Herkese merhaba, ben Selin Çalışkan. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlerle G P I O pinlerinden giriş çıkış alarak L E D yakma işlemi yapacağız. Öncelikle pin rehberimizi görmek için komut satırını açıp pin out komutunu kullanıyoruz. Burada Raspberry Pi'mizin bazı özellikleriyle birlikte pin rehberimizi görüyoruz. Gördüğünüz gibi kırk adet pinimiz mevcut. Bu pinlerden altı olan G N D yani topraklama ucu ve on beş olan G P I O yirmi iki pinlerini kullanacağız. Şimdi dilerseniz devremize geçelim.
Devremizde yeteri kadar jumper kablo, bir adet led ve bir adet üç yüz otuz ohmluk direnç kullanacağız.
Pinlerimizden saydığımızda topraklama için altıncı pini, giriş çıkış için ise on beşinci pini kullanacağız demiştik. Pinlerimizi saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu bizim G N D pinimiz. Diğer kablomu da on beşinci pine yerleştireceğim. Devam ediyorum. Burası altıncı pindi. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşinci pinimiz. Buraya takıyorum.
altıncı pine yerleştirdiğim kablomun bir ucunu da ledimin kısa bacağına yani eksi bacağına bağlıyorum. on beşinci pine yerleştirdiğim kablomu ise bir direnç aracılığıyla ledimin uzun yani artı bacağına bağlıyorum. Kalan bağlantılarımı da tamamladım. Şimdi dilerseniz kodlamasına geçelim.
Ben G P I O klasörü altında R P I G P I O adında bir klasör oluşturdum. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayalım. İlk olarak kütüphanelerimizi dahil ediyoruz. As diyerek G P I O kullanacağımızı belirtiyoruz. Ardından from diyerek time kütüphanesinden sleep fonksiyonunu kullanacağımızı belirttik. Sonrasında G P I O set warnings diyerek de false olarak ayarlıyorum. Uyarı vermesini istemediğimi belirtiyorum. Sonrasında pin dizilimimizi ayarlıyoruz. G P I O set mode diyerek G P I O B C M tipindeki dizilimi kullanacağız diyoruz. Şimdi çıkış pinini ayarlayacağız. G P I O setup diyerek yirmi iki virgül bu pini de G P I O out yani çıkış olarak ayarlayacağımızı belirtiyoruz. Peki burada neden yirmi iki dedik? Pin dizilimimizi B C M olarak ayarladığımız için on beşinci pindeki G P I O yirmi ikiyi vermemiz gerekiyor. Eğer burada G P I O B C M yerine G P I O board olarak tanımlama yapmış olsaydık G P I O yirmi ikinci pinimize ulaşmak için G P I O setup deyip on beş diyecektik. Ama biz G P I O B C M olarak ayarladığımız için yirmi iki olarak bırakıyoruz. Sonrasında G P I O output diyerek pinimizi veriyoruz. Ardından G P I O high diyerek de yirmi ikinci pinimize elektrik vereceğimizi söylüyoruz. Ardından sleep fonksiyonu ile ledimizin üç saniye yanmasını söyleyeceğim. Sonrasında da ledimizi söndürüyoruz. G P I O setup deyip işlem yapacağımız pin numarasını ve ardından işlemimizi veriyoruz. Son olarak da G P I O clean up diyerek de pinlerimizi eski haline getiriyoruz. Şimdi bu kodları çalıştırmak için yeni bir terminal açıyorum. G P I O klasörümün içindeyim. Bu klasörün içindeki R P I G P I O isimli Python dosyamızı çalıştırmamızı söyleyeceğiz. Python üç diyerek çalıştırmak istediğimiz dosyamızın adını veriyoruz ve Enter diyerek çalıştırıyoruz.
Kodlarımızı çalıştırdığımız zaman ledimizin üç saniye yanıp daha sonra söndüğünü göreceğiz. Çalıştırıyorum. üç saniye boyunca yanacak ve söndü.
Bu videoda R P I G P I O kütüphanesini kullanarak led yakma işlemini gördük. Bir sonraki videoda G P I O sıfır kütüphanesini kullanarak led yakma işlemini göreceğiz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.